Hepimizin korktuğu o telefon. Bir gün çaldı. İşte o anın hikayesi. Telefonda babamın sesi yoktu. Sadece o korkunç, o dipsiz sessizlik. O an kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Aklıma gelen tek şey en kötüsüydü. Meğerse sadece ilacını içip içmediğini hatırlamaya çalışıyormuş. Derin bir nefes aldım. Yaş ilerleyince en basit rutinler bile bir soru işaretine dönüşebiliyor maalesef. O anlık bir panikti, evet, ama içime o ya olsaydı kurtçuğu düştü bir kere. Mesela ya ocağı açık bıraksaydı, bu düşünce bir anda beyninizi ele geçiriyor. Veya ya kapıyı kilitlemeyi unutsaydı, endişeler birbiri ardına sıralanıyor. İşte bu belirsizlik, insanı en çok yoran, en çok yıpratan şey bu. Bir yanda onları korumak istiyorsunuz, diğer yanda hayatlarına karışmaktan ölesiye korkuyorsunuz. İşte bu ikilem, geceleri insanı yatağında döndürüp duran o türden bir endişe. Hep kendimize şunu söyleriz, değil mi? Yok canım, o unutmaz, o her şeyi bilir. Ama artık biliyorum ki buna inanmak sadece sorunu ertelemek demek. Çözüm değil. Asıl çözüm ne mi? Onların hayatını kolaylaştıran, bizim de içimizi ferahlatan küçük dokunuşlar. Basit hatırlatıcılar, akıllı sensörler, hatta ufacık bir not bile yeterli olabilir. Bu küçücük adımlar var ya, işte onlar hem hayat kurtarır hem de huzur verir. Ve şunu sakın unutmayın, bu endişeyi yaşayan tek kişi siz değilsiniz. Yalnız değiliz. Peki ya sizin en büyük korkunuz ne? Neyi unutma düşüncesi sizi en çok endişelendiriyor?